Video Uğur Böceği başlasın. Çocuklar, neredesiniz? Neredesiniz çocuklar? Nerede bunlar? Kızlar burada mı yatıyordunuz ya? Yatağınızdan düşmüş. Of tamam anne, uyandık. Yarın elbisemizi giyinip gelmiştik. Evet kızlar, biliyorum. Da. Şimdi ne yapacağız biz kızlar? Ne yapacağız? Ne yapacağız ha? Kızım ne yapacağız? Bir video selam ver. Merhaba arkadaşlar. Gözüm yeşil. Misafirimiz gelince onun gözünü de göstereceğiz. Anne sen gözünü göster. Bir gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle böyle. Benim gözüm de kahverengi. Kardeşimin de kahverengi. Bu ablasının kardeşi ve birazcık karadır. Ben de beyaz tenli. Ablası daha beyaz tenli. Bugün misafir gelecek bize komşu. Ve ben şimdi yatıyorum şu anda. Yerde. Ve herkes hazırlıklarını yaptı. Gelsin o zaman misafirimiz. Yatağımızı şöyle yapalım. Şimdi bize köprüden gelecek. Ya şu köprüden bıktım artık. Komşu köprüsünden. Gelsin. Nerede? Tık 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 tık. Merhaba. Ben açıyorum. Merhaba Kasi arkadaşım. Merhaba Kasi. Ayakkabılarımızı çıkaralım hadi. Tamam. Ben şurada oturayım. Çıkarıp ayakkabılarımı. Benim ayakkabılarım bunlar. Ben çıkarıyorum ayakkabılarımı. Merhaba arkadaşlar. Hop, çıkardım. Merhaba arkadaşlar. Ben de ayakkabılarımı çıkarıyorum. Çıkarayım şöyle. Ay botlarım çok güzel. Ben bir dakikalığına geliyorum. Hop.
Babaannemin ilaç saati. Babaannemin ilaç saati.
Unutmuş. İlaç saati değil mi? Nasıl biliyorsun? Ha? Uydura basıyor. Ha, ha, ha. Ha, yukarıda olarak diyorsun. Tamam.
Hop. Merhaba arkadaşlar, ben oynatıyorum. Bunlar gerçek değil. Düşüyorlar. Hemen. Bu Polly Pocket'larımdan düşüyor. Ben oynatıyorum yani. Oh, ben yine oturup oynatayım. Ablacığım. Ede. Oy. Tamamdır. Gelin ya sizi ben mi taşıyacağım? Of. Yatın şuraya. Anne, ayakkabının üzerine yatıyorsun. Tamam, ayakkabıları şuraya koyalım. Biz.
Şöyle.
Ben de koyayım ayakkabımı. Herkesin ayrı bir yeri olacak. Heh, tamamdır.
Şimdi uyku saati.
Geldi. Gece olduğu için uyuyoruz.
Ben kuzum.
Şöyle bir oturayım. Ben böyle yatacağım anne. Saçım gelmiyor. Ben de böyle yatacağım. Yani ben kardeş olarak diyorum böyle yatacağım diye. Ben ablasıyım. Pembeli kızımın. Ben de anneleriyim. Ben de o pembeli elbiselinin arkadaşıyım. Arkadaşımın yanında uyuyacağım.
Örtü.
Ben getireyim onların örtüsünü. Yastığa ihtiyaç yok. Şuraya koyalım yine de. Buna da ihtiyaç yok. Televizyona yani. Yastığı televizyonun yerine alalım. Ve örtü.
Bazen de çok olduğumuzda da örtüyü açıyoruz.
Yetmiyor bana.
Şöyle yapalım. O zaman oh, mis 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 yatıyoruz.
Sıcak.
Çok güzel. Çok sıcak.
Çok çok soğuk.
Şöyle yatalım.
Ben konuşturuyorum.
Ben konuşturuyorum arkadaşlar. Televizyonumuzda da I like the I like the I like that. O var. Ve bu televizyon bunların değil. Kimi biliyor musunuz? Size göstereceğim şimdi. Kalkarak. Yavaş yürüdüm. Bunların bu lol bebek krabını. 5,5 yaşındayım. 6'ya gireceğim. Doğum günümde ve Barbie konseptli o videoyu da çekecekler ama YouTube'a yüklerim isterseniz. Gelin size balkonu göstereyim, balkonu. Şöyle bir manzara. Deniz manzarası var. Ah. Biz büyük adaya gitmiştik. Ve babaannem, babam ve ben. Ve vapura bindik. Minik bir araba sanmıştım. Bu da benim hula hop'um. Size deniz manzarası göstereyim. Kendisi. Şimdi kalkıyor. Bu da lol bebekler. Bu da benim lol bebek konseptim. Bu da Popit. Şu ayakkabıları çıkaralım ilk önce. Popit'imi göstereyim size. Nasıl sesler çıkarıyor.
Şimdi gene arkadaşlar ne kadar çok kim var bakın. Ahtapot oyunum var. Şimdi şöyle bir oyundur. Oyun şu anda kapatmışlar. Şöyle ben açayım size. Şöyle çalışıyor kafasına basınca. Şöyle dokunması da biliyor. İşte bir maşayla göstereyim. Maşamızı aldık. Ve alıp buraya atıyorsunuz. Kelepçemiz de var. Arkadaşlar kelepçemiz de var. Anne, kelepçenin anahtarı nerede? Bulamıyorum. Ha, buldum. Bu gerçek kelepçe değil arkadaşlar. Oyuncak kelepçe. Hoppa! Kelepçeyle size bir şey göstereceğim. Abim Nar City gitti, biz de Nar Life'dayız. Onlar Nar City'de. Biz Nar Life'dayız. Benziyor şunlara. Oha! Bu kilitlendi. Şimdi arkadaşlar ayak bileğimi yapacağım. Hop. Hoppala. Elimi yapacağım. El bileğimi yapacağım. Ama el bilek için yapılmış. Hop, elimi taktım. Oyuncak kelepçeyi taktım. Elimi iki kelepçeyi de takacağım. Oyuna öyle devam etmeliyim. Çünkü bir şey yaptım. Buradan. Şimdi elimde biri burada, bir de burada anahtarı var. Yazıcı ama oyuncak arkadaşlar. Plastikten yapılmış, açılabiliyor. Anahtarı gerçek değil. Şimdi bakalım havuza. Şöyle havlunun yanını çevireyim size. Sürpriz olsun.
Ya havanın güzelliği. Ne gibi kokuyor. Parkta hiç kimse yok. Havuzda birileri var. Bütün insanlar havuza gelmiş. Gerçekten. Gerçekten bakın. Oho. Oy. Ah. Tamamdır. Hiç kimse şurada bir falan yok havuzda. Oh yeah. Abi. Videoyu kapatıyorum.